Ukrayna ordusunun son aylarda özellikle de iki bin yirmi iki yılı boyunca hemen karşı taraftan, yani Dinyeper Nehri'nin kuzeyinden yaptığı atışlar neticesinde santrale verdiği zararı gösteriyor.
Zaporojye Nükleer Elektrik Santrali, Ukrayna-Rusya Savaşı'nın başından itibaren en kritik önemdeki ve çatışmalardan dolayı da en çok tehlike arz eden yapı olarak öne çıkıp dünya gündemine oturdu. Zaporojye eyaletinin ortalarında Dinyeper Nehri'nin hemen üzerinde yer alan tesis, Ukrayna'nın olduğu kadar Avrupa'nın da en büyük ve güçlü atom santrali olma özelliğine sahip. Geçtiğimiz yılın Mart ayı başlarında Rusya Federasyonu'na bağlı askeri güçler önce santralin bağlı olduğu şehir Energodar'ı, ardından da nükleer tesis ve çevresini ele geçirmişlerdi. Santralin yönetim binaları dışında altı adet reaktörü başta olmak üzere enerji birimleri bu dönemde zarar görmezken, özellikle yaz ortalarından itibaren akarsuyun kuzeydoğu ve kuzeybatısındaki Nikopol ve Marganets şehirlerinde konuştuğu Ukrayna ordu birlikleri santrali hedef almaya başlamış ve tesisin pek çok noktasına ağır silahlarla vurmuşlardı.
В ноябре, двадцатого — двадцать первого ноября.
yirmi bir Kasım'da bu çukurun ve de beton kaldırımdaki zararın karakteristik özelliği burayı parçalanan mermi ile vurduklarını söylüyor bizlere. Bu arada burada insanların da çalışıyor olduğunu anlamak lazım. Bundan kaynaklı olarak hedef sadece türbin konteynerları değil, aynı zamanda bu insanlardı da.
А при этом а, надо понимать, что здесь,
Sonbaharda aralıklarla devam eden saldırılarda santralin altı reaktörü zarar görmezken dev işletmenin farklı birimlerinde önemli hasarlar oluşmuştu.
говоря, повреждения в асфальте, это
İşte bu asfalttaki tahribat gene top mermisinin düşmesi sonucu oluştu. Bu M yedi yüz yetmiş yedi numaralı Amerikan obüs sisteminin mermisinin oluşturduğu bir hasar.
М семьсот семьдесят семь, еще известно.
Çernobil benzeri olası bir nükleer felaketten duyulan endişenin her geçen gün artması üzerine Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu devreye girmiş ve santrale birkaç ay arayla iki ziyaret gerçekleştirmişti.
Наверное, оно такое, ну так скажем.
Gerçekten de nükleer reaktörler yönetilememe, operasyonun idare edilememesi durumunda potansiyel olarak çok ciddi tehdit teşkil ediyorlar. Operasyonun kendisindeki hatalar büyük bir tehlikeye yol açabilir.
Muhabirimiz Okay Deprem, Rusya Atom Enerjisi Kurumu Rosatom'a bağlı Rosenergomed Konserni Genel Müdür Danışmanı Renat Karçan'ın eşliğinde santrali gezdi.
Вот мы сейчас стоим около емкости
Sol taraftaki konteynerlarda dört yüz ton kadar gaz türbini yağı depolu. Sağ taraftaki yapılarda ise oksijen, nitrojen depo üniteleri mevcut.
четыреста тонн, а вот в этих Емкостях.
Zaporojye Nükleer Santrali'nde Karçağ çarpıcı açıklamalarda bulundu.
За ней, значит, ресиверы.
Onların arkasındaysa hidrojen azot üniteleri var. Uluslararası Enerji Ajansı Başkanı Rafael Grossi'nin ziyaretinin arifesinde otuz birini birine bağlayan gece Ukrayna gerçek bir topçu saldırısı histerisine tutuldu. Delicesine ve tamamen her şeyi hedef aldılar. Şehri vurdular, enerji santralini vurdular. Bu delilik sadece dışarıdan böyle görülüyordu. Çünkü tam olarak nereyi bombaladıklarını yeterince bilerek vuruyorlardı.
И этот самый, оттуда лилось масло.
Heyetle birlikte dolaştığımız tesis alanında Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin ağır silahlı atışları sonucu santralin hasar gören pek çok noktası görüntülere yansıdı.